Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam iyi akşam yemeği sizinle paylaşmak istedim. Benim yemeğim de mantar akşam yapacağım. Akşam için mantar yemeği yapacağım. Bir tabak mantar. Önce bunu yıkayacağım, doğrayacağım. Sonra hepsini hazırlayacağım, getireceğim. Bir de yarım kilo tavuk eti kemiksiz olarak koyacağım. Ee, üç adet soğan, üç adet domates. Öncelikle bunları hepsi doğrayacağım, hazırlayacağım. Gene göstereceğim size. Evet, şimdi bütün malzemeleri doğradım, hazırladım. Etimi yıkadım, şimdi doğradım, yaptım. Bak soğanım da. Şimdi mantarımı da tertemiz yıkadım, bunu da doğradım. De, domatesim de üç taneydi. üç tane soğanım idi. Bir de etim de. Tamam, bütün malzeme şu an tamam. Bir kaşık e, salça, bir kaşık salça, bir de biber, bir de domates salçası karışık yani. Karışık. Bir de zeytinyağı kullanacağım. Bir de tuz kullanacağım. Şimdi başlayacağım. Şu an bütün malzemeler hazır. Şimdi düşün. Bunu tek başına yapsaydım bir tabak çıkmazdı, değil mi? Şimdi hep beraber yapsan fazla fazla çıkacak. Da çok kalacak bile. İki kişiyiz. Fazla gerek yok. Bu iki tabaktı. Sadece bir tabak yaptım. Biz iki kişi için bir tabak bize yeterli zaten. Eskide biz bunu sadece bunu yapıyorduk. Ondan sonra et falan koyuyoruz. Domates koyuyoruz. Bir de soğan koyuyoruz. Şimdi yapmaya başlıyorum. Önce tencerem hazır buradan. Zeytinyağımı koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Göz kararınca kullanacağım. Çünkü az olursa soğanın yanar. Şimdi öncelikle tüpümü açıyorum. Tüpümü açtım. Önce yağımı kızarsın. Sonra soğanımı koyacağım. Kavuracağım onu da. Öncelikle sıra soğanımda. Soğanımı kavuracağım. Arkasında etimi koyacağım. Sonra e, mantarımı koyacağım. Sonra domatesi koyacağım. Şimdi bir e, yağım kızarsın, gene çekeceğim. Arkadaşlar bu arada şey yaparız. E, bütün malzemeleri, bütün Küçük küçük doğramayın. Biraz büyük olsun. Ne küçük ne büyük, yani orta olsun. En azından böyle kaynasın. Sen büyük yaparsan o yemek kaynamaz. Böyle pişmez. Yani böyle biraz küpü küpü kalmak lazım ki güzel tadını versin soğanı. Evet. Şimdi yağımı kızardan soğanımı ekliyorum. Boşaltıyorum. Altında kalmasın. Ziyan olmasın. Şimdi bu tabağımı buraya alıyorum. Kaşığımı da burada hazırladım. Ben bu arada ben kendi kaşığımı asla yere koymuyorum. Tabağı olmayınca asla yere koymuyorum. Böyle temiz temiz tabağa koyuyorum. Temiz şey olsun. Soğanı fazla küçük yapmayın. Mesela her yemek soğan girmezse o yemeği tadı yoktur zaten. Ben bütün yemeği soğan kullanıyorum. Ama çok tat oluyor yani. Siz de kullanın, deneyin yani, soğan olmadan güzel olmuyor yemek. Şimdi bu kızarsın, arkasına etini koyacağız. Şimdi soğanımı kavurdum. Bu arada fazla kavurmuyoruz. Çünkü kavursa yanar. Biraz tadını kalsın içi, fazla kavurmuyoruz. Zaten kaynayacak da. Hepsi beraber kaynayacak. Arkasına etimi koyuyorum şu an. Kıvamında. Şimdi karıştıracağım bunu. Şimdi etimi de koydum. Biraz karıştırdım. Bu arada arkadaşlar şey yapıyorum. En son tuzu koyuyorum. Bütün malzeme koyduğu zaman, kavurduğu zaman sonra tuzunu koyacağız. Şimdi tuzunu koyarsan suyunu bırakır, kaynamaz. En son tuzunu koyuyorum.
Hazır can yatıyorum, ben de bir yemeğimi yapayım. Çabuk da ortaya çıksın. Ve Mehmet gece de ya. Ben fazla geçe bırakmıyorum. Çabuk yemeğimi yapıyorum, hazırlıyorum. Ne zaman canım çekerse yemeği koyuyorsun yani. Akşama kadar bırakmıyorum yani. Ben öyle bir insanım yani. Mesela sabah kalk, kahvaltını yapın. Öyle kalk saat iki mesela üç, iki akşam yemeği başlıyorum yani. Fazla akşamaya bırakmıyorum ki hazır olsun. Mesela kim isterse kendi koyuyor, hazır yani. Tamam, bir şey olmaz, soğ soğumuyor yani. Zaten şey ısıtıyoruz yemeği. Isıttığı zaman güzel oluyor. Bazı iş çıkıyor, yetişemiyoruz. En azından yemek hazır oluyor. Bakın böyle. Soğanımı koyuyorum. Kendimi soğanı çok küçük yapmıyorum. Bütün yemeği biraz büyük yapıyorum. Arada ben ne çok konuştum değil mi? <laughs> Söylemeyince olmuyor. Sen ne koyduğunu bilemeyiz ki. Bu arada baksana mantarım da fazla çabuk kar, kararlıyor yani. Diyor baksana. Onu sabaha kadar bıraksan atarsın. Bir tabak daha var yani, onu başka güne bakacağım. Bir de yarın eğer Allah nasip ederse size sarma yapacağım. Buna da inşallah video çekeceğim. Söz vermeyeyim yani, gene bakayım. Eğer yetişirsen çekeceğim. Bu arada Can yattı. O yüzden acele acele yapıyorum ki kalkmadan önce bitireyim. Onun çocuğun yemeği vereyim. Öğlen namazını kılacağım. Bunlar kavursun. Gene devam edeceğim. Evet, şimdi etim de kavurdu. Arkamda mantarımı koyuyorum. Mantarımı boşaltıyorum. Dibi kalmasın. Ziyan olmasın. Şimdi yemeğim. O kadar hayat zor olmuş ki artık kimse bir şey alamıyoruz. Her şey pahalı olmuş. Kış pahalısı. Barekler ne indiriyor ne kalıyor. Öyle kaldı. Her şey fiyatı uçmuş.
Şu an insanlar, Allah insanlara yardımcı olsun. Başka ne diyeyim ki? Şu an bu kavursun burada. Önce bir namazımı kılayım, sonra geri arkasından domatesimi koyacağım. En son domates kalıyor, bir de salça kalıyor. En son onları koyacağım. Bir de bunları koyduğu zaman hepsinin tuzunu koyacağım. Kavurmaya bırakacağım. Kaynasın yani sonuna kadar.
Annem.
Efendim anne. Evet, şu an mantarla etini beraber kavurdu.
Annem.
Anne.
Anne kadın.
Dur, onları karışma.
Gidiyor annem.
Domatesimi ekliyorum. Domatesimi de biraz kavursun. Sonra arkasında salçasını koyacağım. Bu arada Can da kalktı.
Annem.
Dur oğlum.
Gidiyor anne.
Hatta namazımı kıldım. Sonra kalktı. Yoksa kalksaydı hayatta izin vermezdi. Böyle sırtıma biniyor. Hayatta izin vermiyor.
Anne.
Oğlum niye onları çıkartıyorsun annem?
Anne gidiyor.
Nedir?
Kokakın.
Tanem dur annem.
Anne.
Heh, dur. Bu da kavrulsun biraz.
Anne.
Bu ne? Niye buraya bıraktı annem? Yapma. Tamam, sen orada bekle, sana televizyon açacağım.
Anne.
Tamam, bu biraz daha kavursun.
Anne.
Bakın ne çok yemek çıktı, görüyor musun? Şimdi sadece mantar yapsaydı sadece bir tabak ya çıkardı ya çıkmaz.
Anne.
Efendim oğlum? Ne? Kola ne demek?
Anne.
Kola yok ki. Kola nereden çıkacağım sen?
Anne. Anne.
Dur oğlum dur. Gel buraya gel. Bak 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 bak. Bak Can ne yapıyor? Gel buraya. Gel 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 otur, sana televizyon açayım. Tamam, sen oraya geç, oraya geç. Ben geç, sana televizyon açacağım. Hadi bir tane. Tamam aldım. Tamam tamam dur. Heh, dur sana televizyon açayım. Dur, televizyon açayım ki bunu, bu dursun. Hayatta durmaz. Orada da yemeğim kavuruyor. Evet, kaynıyor. Allah Allah, televizyon açılmadı. Dur oğlum dur. Evet, şimdi kavurdu. Arkasında
Anne.
salçamı koyuyorum. Bu da bitti. Zaten korkma, öyle kalmayacak salça. Zaten kendi kendine bırakıyor yemeği içinde.
Anne, bak, bak, bak.
Evet. Lilo'ya ne yapıyor? Can acıkmış. Onu yemeği vermem lazım. Çocuk uykuda kalktı. Önce karnını doyurayım. Doyurayım ki çocuk rahat dursun. Şimdi arkasında tuzunu koyacağım. Kaşık çıkartayım. Şimdi tuzunu koyuyorum. Öncelikle bir kaşık koyacağım. Azsa gene ekleyeceğim. Çünkü hiç tuz koy, koy, koymadım yani bu arada. Dur oğlum, o kadar konuşuyor ki beni şaşırtıyorsun. Heh, şimdi tuzunu da koydum. Şimdi azında tuzsuz olursa koyarız. Ama çok tuzlu olursa çıkartamayız. Azında biraz tuzsuz olsun. Bir şey olmaz. Sorun değil. Heh, bu arada arkadaşlar şey yaptım. Domatesimi kav- şeyi kabukları çıkartmadım yani. Öylesine yaptım yani. Gerek yok. Yani soğumaya gerek yok. Bu kaynatsın. Hazır olsun. Güzel canı koyayım. Yesin çocuk. Şimdi bu yüksek ateşteydi. Şu an biraz kısık ateş yapacağım. Kısık ateş yapayım. Hepsi beraber kavursun. Bütün yemeğim hazır. Bakın böyle. Kısık ateşi verdim şu an. Kapağını koyacağım. Bırakacağım kaynamaya. Hı. Koydum.
Anne.
Efendim anne.
Şu.
Ne şu?
Anne.
Tabaklarım da burada. Bir su değdireceğim zaten, yağlı değil. Sorun değil. Bunlar hiç yağlı değil. Şimdi bu yağlı olabilir. Bunu yıkayacağım. Tuzu da burada kalsın. Belki lazım olunca kullanacağım. Tam kedime bir kahve yapacaktım. Can kalktı, izin vermedi. Demek nasip değilmiş. Ne yapayım? Efendim annem. Efendim evimi diley. Bu arada da hava bir soğuk oluyor, bir iniyor. Bir şey anlamadım havada. Sabah kalktım yağmurluydu. Şu an çok güzel. Ya yağmur yağacak ya yağmayacak. Bakacağız inşallah. Bizde yağsa biraz bu sıcağa iner. Sen mi oğlum? Şimdi bakın kaynıyor. Güzel güzel kaynıyor.
Şimdi tabaklarımı da yıkadım. Ortaya aldım. Bunlar zaten çok yağlı değildir. Bakın şimdi burada temiz otu var. Görümcem aldı. Can içi. Bunun çorbasını yapıyorum. Bu da şey ıspanak. Ben bütün bunları hepsi doğruyorum. Bunları böyle iki üç tane poşete koyuyorum. Buzluğa atıyorum. Sağ yemek yapınca azar azar çıkartıyorum. Cana yemek her sefer yemek yapıyorum yani. Bak, temiz otu. Bunu her yerde bulabilirsin zaten. Tabii bir gün oldu, iki gün araya girmeden. Bunları hepsi yıkayacağım, doğrayacağım, buzluğa atacağım. Şu an yapmayacağım. Şu an yemeğimiz var. Bunları atacağım. Kökleri de kendime yemek yapacağım yani. Böyle. Bu arada et tabağı bir de mantar tabağı atmıyorum. Kediler için yemek koyuyorum. Sokağa, sokağa bırakıyorum. Mesela fazla şeyler kaldığı zaman koyuyorum. Kediler için sokağa bırakıyorum. Yesinler yani. Niye bunları boşuna atayım yani. Böyle. Şimdi bunları hepsi önce bir yıkayacağım. Doğrayacağım. E, yemeğim de burada kaynıyor. Bakın. Göstereyim. Bu arada tuzu tam oldu. Hiç tuz koymayacağım. Bakın böyle. Yemeğim tam oldu. Şimdi önce bir can biraz yemek yapayım. Yemek şey yapayım. Üstüne koyayım. Önce canı vereyim. Sonra bunları yıkayıp doğrayayım. Hepsi buzağa atacağım. Onları da gelince göstereceğim. Yapınca hepsini göstereceğim. Şimdi ıspanağımı, temiz otumu yıkadım. Bunları doğrayacağım. Bunları şimdi buraya bırakacağım. İşim var. Sonra bunları hepsi doğrayacağım. Yemeğim de kaynadı şu an. Kapatmak üzereyim zaten. Az kaldı. Size göstereceğim. Bak böyle. Böyle yapıyorum. Çocuklarımın önüne verin. Çok sever. Çok güzel bir yemek yani. Deneyin yani. Videolarımı izlemeyi unutmayın. İzleyin. Yorumları bekliyorum. Ve beğen tuşunu unutmayın.
Anne.
Evet arkadaşlar, yemeğim bitti. Şu an kapatıyorum.
Kutu kutu anne.
Ispanağımı da hepsi doğurdum.
Annem.
Bu da köklerim. Kendim için yemek yapacağım. O sen mi oğlum?
Kutu anne.
Evet, dur.
Kutu kutu.
Babam geldi. Videoyu kapatmak zorundayım. Herkes kendine iyi bak. Kanalıma abone olmayı unutmayın.